Sevgili öğrencilerim merhaba. Bugün sizinle matematik dersinden yeni ünitemize geçtik. altıncı ünitemiz çocuklar. Bu ünitede neleri göreceğiz bakalım. Veri toplama ve değerlendirme, uzunluk ölçme ve sıvı ölçme. Çocuklar bu son ünitemiz. Bu üniteyi de bitirince matematik, bu seneki matematik konularımızı bitirmiş olacağız. Hayırlısıyla inşallah. Çocuklar bugün sizlerle e, veri toplama ve değerlendirmede e, tablo okumayı ve tablo oluşturmayı öğreneceğiz. Bunun için yararlanacağımız kaynaklar şunlar olacak. Matematik ders kitabımız sayfa yüz seksen, arkasından tüm dersler kitabımız sayfa yüz altmış beş çocuklar. Şimdi öncelikle matematik ders kitabımız sayfa yüz sekseni açalım ve dersimize başlayalım. Evet. Oyuncaklarımı paylaşırım. Oyuncağı olmayan çocuklar için bir yardım kampanyası düzenlenmiştir. Cemile ve Ayberk fazla oyuncaklarını vererek bu kampanyaya destek olacaktır. Bakıyoruz burada. Ee, Cemile ve Ayberk'in bayağı bir oyuncağı var. Oyuncak ayıları var, topları var. Değil mi? Evet, görüyor musunuz? Bunları ihtiyacı olan, oyuncağı olmayan çocuklarla paylaşmak istiyorlarmış. Peki resimdeki oyuncakları sayalım. Hadi bakalım hep beraber sayalım. Oyuncak ayı kaç tane? Hadi beraberce sayalım. Bakın bir, işaretleyerek sayalım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çocuklar oyuncak ayı altı tane çıktı. Evet. Bakın hemen altında bir tablomuz var çocuklar. Tablomuzun ismi Cemile ve Ayberk'in oyuncakları. Oyuncaklar sayısı. Yani çocuklar burada neyin resmini, görselini görüyorsanız onun karşısına bu resimde görülen nesneden kaç tane olduğunu yazacağız anlamına geliyor. Biz demin yukarıda oyuncak ayılarımızı saymıştık değil mi? Kaç tane çıkmıştı çocuklar? altı tane değil mi? Hemen o zaman burada oyuncak ayının görselinin karşısına altı yazacağız. Evet, altı. Oyuncak ayıdan altı tane var. Peki gelelim sırada topları sayalım bu defa. Şu mor renkli topları sayalım. Çizerek sayıyoruz, unutmayın. Her defasında çizip sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çocuklar sekiz tane top saydık.
Hemen top görselinin karşısına sekiz yazıyoruz. Zaten yazılmış da biz nasıl yapıldığını öğreniyoruz çocuklar. Buraya sekiz yazıyoruz. Şimdi sırada oyuncak bebekleri sayma var. Şurada bir tane var. bir, iki, üç, dört, beş. Çocuklar beş tane oyuncak bebek saydık. Evet. Hemen tabloya geliyoruz ve oyuncak bebeğin karşısına beş yazıyoruz. İşte bu kadar basit. Gerçekten de çok kolay. Nesne veya olayları karşılaştırmak için hazırlanan, üzerinde sayıların bulunduğu çizelgeye tablo denir. Evet. Oyuncakların sayısını tabloda gösterdik. Çocuklar biz bunu hayatımızın her alan, alanına uygulayabiliriz. Hemen yan sayfaya geçiyoruz çocuklar. Yan sayfaya. Sayfa yüz seksen bir. Ayberk ve Cemile'nin oyuncakları, pardon, oyuncak arabaları diğer oyuncaklarından fazladır. Bu nedenle arabalarının bir kısmını bağışlayarak kampanyaya katılmaya karar verdiler. Hangilerini bağışlayacaklarına karar vermek için arabaların renk tablosunu yaptılar. Evet, arabaların renk tablosu. Bakalım. Ayberk ve Cemile'nin arabalarının renkleri nasılmış? Evet. Sarı araba, yeşil araba, kırmızı araba. Bakalım bunların sayısı kaçmış? Hep beraber sayalım. Hadi önce sarı arabaları sayalım. Şu yukarıdan sayacağız çocuklar. Saydığımızı çiziyoruz, unutmuyoruz değil mi? bir, iki, üç, dört. dört tane sarı araba yazdık. Sırada yeşil araba sayıyoruz. Yeşiller. bir, iki, üç. üç tane yeşil araba yazıyoruz. üç. Peki kırmızı araba kaç tane? Bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane kırmızı araba var. Evet, hemen tablonun altını okuyorum. Tablodan yararlanarak boşlukları dolduralım. Ayberk ve Cemile'nin nokta nokta yeşil arabası var. Kaç tane yeşil arabası var? Tablodan yararlanacağız. Bakın yeşil arabanın altında üç yazıyor. O zaman üç tane yeşil arabası var. Buraya üç yazmalıyım. Evet, üç yeşil arabası var. Ayberk ve Cemile'nin nokta nokta kırmızı arabası var. Hemen tablodan faydalanıyoruz. Tabloya bakıyorum. Tabloda kırmızı arabanın altında ne yazıyor? beş yazıyor. beş tane kırmızı arabası var Ayberk ve Cemile'nin. Evet, o zaman benim buraya noktalı yere beş yazmam lazım.
beş yazalım buraya. beş. Çok güzel. Aferin size. Şimdi Ayberk ve Cemile'nin nokta nokta sarı arabası var. Bakalım tabloya, sarı arabası kaç taneymiş? Arabalar, sarı araba sayısı dört. Evet. Ayberk ve Cemile'nin dört sarı arabası varmış. Aferin size. Çocuklar, sınıfınızda hangi tablolar var diyor. Bunları inceleyiniz diyor. Şu an sınıfta olmadığımız için bu konu hakkında yorum yapmayalım. Sayfa yüz seksen ikiye geçelim çocuklar. Beslenme tablosu. Cemile'nin günlük beslenme tablosunu inceleyelim. Hadi bakalım beraber inceleyelim. Pazartesi kek, meyve, süt. Salı günü yumurtalı sandviç, zeytin, meyve suyu. Çarşamba günü börek, meyve, ayran. Perşembe günü sandviç, salatalık, meyve suyu. Cuma günü peynir, zeytin, süt. Hmm. Ayberk soruyor. Beslenme çantanda neler var? Cemile cevap veriyor. Börek, elma ve ayran var. Hmm. Çocuklar, bu börek, elma ve ayran var dediğine göre hangi günü yaşıyor bunlar? Bunu neye bakarak anlayacağız çocuklar? Tabii ki şu tabloya bakarak anlayacağız. Cemile diyor ki çantamda börek, elma ve ayran var. Peki börek, elma ve ayran hangi gün vardı? Hadi hep beraber bakalım. Neyi arıyoruz? Börek, elma ve ayranı arıyoruz. Pazartesinden başlayalım. Kek, meyve, süt. Hayır, bu değil. Salı günü yumurtalı sandviç, zeytin, meyve suyu. Hayır, bu da değil. Çarşamba günü börek, meyve, ayran. İşte bulduk. Çarşamba günü varmış. Çarşamba günü işte bulduk. Perşembe günü sandviç, salatalık, meyve suyu. Hayır, değil. Cuma günü peynir, zeytin, süt. Hayır, değil. Bulduk çarşamba günü. Bu e, Cemile çarşamba günü e, okula gidiyorlarmış. Peki aşağıya bakalım. Sıra sizde. Beslenme tablosuna göre hangi günlerde süt içilmektedir? Hadi bulalım. Hangi günlerde süt var? Pazartesi süt var mı? Var. Salı günü süt var mı? Hayır, yok. Çarşamba günü yok. Perşembe günü yok. Cuma günü var. Hangi günler süt varmış? Pazartesi ve cuma. O zaman yanına yazalım. Şuraya yazıyorum çocuklar.
Pazartesi ve cuma. Hangi günlerde zeytin tüketilmektedir? Hadi zeytinin olduğu günleri de bulalım çocuklar. Pazartesi zeytin yok. Salı günü zeytin var. Çarşamba günü zeytin yok. Perşembe günü zeytin yok. Cuma günü zeytin var. Peki şimdi size soruyorum. Hangi günlerde zeytin tüketiyorlarmış? Evet, aferin. Salı günü, bir de cuma günü. O zaman hadi ilgili yere yazalım. Hangi günlerde zeytin tüketilirmiş? Salı, virgül, cuma. Salı ve cuma. Aferin size. Çocuklar tüm dersler kitabımıza geçiyoruz. Oldu mu? Sayfa yüz altmış beş çocuklar. Tabloları okuyalım. Tabloyu inceleyelim. Soruları tabloya göre cevaplayalım. Öğrencilerin katıldığı kurslar. Kursun adı gitar kursu. Öğrenci sayısı beş. Çocuklar beş tane öğrenci gitar kursuna katılmış. Yüzme sekiz. Çocuklar sekiz tane öğrenci yüzme kursuna katılmış. Jimnastik. Çocuklar yedi tane öğrenci jimnastik kursuna katılmış. Hadi bakalım aşağıdaki soruları hep beraber cevaplayalım. Kursa katılan öğrencilerin toplam sayısı kaçtır? Yani diyor ki şu üç kursa katılan toplam öğrenci kaç tane diyor. Ne yapacağız? Hepsini toplayacağız tabii ki. Değil mi? beş, sekiz ve yedi. Hepsini toplayacağız. Öncelikle beş ile sekizi toplayalım. Bakın burada ben topladım. Evet. İşte çocuklar beş ile sekizi toplaya, toplarsak sekiz aklımızda. Üzerine beş tane sayarsak dokuz, on, on bir, on iki, on üç eder. İşte on üç. Sonra da beş ile sekizi topladık ya, şimdi de yedi ile toplayacağız. Çocuklar sonra bulduğumuz on üç sayısını yedi ile topluyoruz. on üçün üzerine yedi tane sayarsak yirmi elde ediyoruz çocuklar. O zaman bu tablodaki toplam öğrenci sayısı çocuklar yirmi. Evet, toplam öğrenci yirmi.
Evet. En çok öğrencinin katıldığı kurs hangisidir? Şimdi tabloya bakalım. Gitara beş kişi katılmış. Yüzmeye sekiz kişi. Jimnastiğe yedi kişi. Hangisi çok soruyorum size? beş mi çok? sekiz mi çok? yedi mi çok? Tabii ki sekiz çok. Yüzme. O zaman cevap veriyoruz. En çok öğrencinin katıldığı kurs yüzmedir. Yüzme. Öğrenci sayısı en az olan kurs hangisidir? Bakalım. En az olan beş. Gitar. Evet. Gitar kursuna en az kişi katılmış. Gitar. Peki. Aşağıdaki tabloya göre cümleleri tamamlayalım. Hilmi amcanın bahçesindeki meyve ağaçları. Bu tablomuzun adı Hilmi amcanın bahçesindeki meyve ağaçları. Peki ağaçlar nelermiş? Kiraz ağacı, elma ağacı, şeftali ağacı. Peki bu elma ağacından, şeftali ağacından, kiraz ağacından kaçar tane var? İşte karşısında yazıyor. Kiraz ağacından üç tane var. Elma ağacından altı tane var. Şeftali ağacından sekiz tane var. Hilmi amca herhalde şeftaliyi biraz daha çok seviyormuş, değil mi? <laughs> Bahçede nokta nokta şeftali ağacı vardır. Hadi siz söyleyin. Bahçede kaç tane şeftali ağacı var? sekiz tane. Bravo. sekiz tane şeftali ağacı var. En az nokta nokta ağacı vardır. Hangisi en az çocuklar? Kiraz mı, elma mı, şeftali mi? Bakın karşılarında yazıyor. Aferin size, en az kiraz ağacı vardır. Yazıyoruz. Kiraz. Bahçede toplam nokta nokta meyve ağacı vardır. Yani bütün hepsinin toplamını soruyor çocuklar. Demin yaptığımız gibi bunların hepsini toplayacağız. Önce üç ile altıyı toplayalım. Bakın burada topladım. üç ile altıyı toplarsak dokuz ediyor. Sonra da bulduğumuz sayıya sekizi ekleyelim. Yani dokuza sekizi ekleyelim. İkisini gene toplayalım. on yedi ediyor. Buraya yazıyor. Bahçede toplam on yedi meyve ağacı vardır. Hemen arka sayfaya geçiyoruz. Burada biz bir tablo oluşturacağız. Evet, burada Ali Baba'nın çiftliğinde bulunan hayvanların sayısını tabloya yazalım. Hadi hep beraber yazalım. Tablomuzun adı neymiş? Çiftlikteki hayvanlar. Peki bunların sayılarını yazalım. İlk önce inek var. Çocuklar yukarıda bakalım kaç tane inek varsa sayalım ve buraya yazalım. Hadi bakalım. Sayalım inekleri. İşte bu inekler burada. Çizerek sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi inek. Doğru. Aferin. yedi tane inek varmış.
Yanında kuzu var. Çocuklar kuzuları sayalım. Kaç tane kuzu varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yazıyoruz. altı tane kuzu var. Yanında tavuklar var. Tavukları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tavuk var. Yanında ördek. Ördekleri sayıyoruz. Kaç tane ördek var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ördek saydık. Hemen civciv var yanında. Çocuklar civcivleri sayalım. Bakalım kaç taneymiş bu civcivler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Çocuklar on bir tane civciv saydık. on bir. Peki kolay değil mi? Çok kolay. Resme bakıyoruz, görsele. Bu görselden kaç tane varsa yazıyoruz. Bu kadar basit çocuklar. Hiç zor bir tarafı yok bu işin. Hemen öbür sayfaya geçiyoruz. Yan sayfaya. yüz altmış yedinci sayfa. Tabloyu inceleyelim. Soruları tabloya göre cevaplayalım. Tablo. İlimizde beş günlük hava durumu. Peki bu günler hangi günlermiş? Hafta içi günler. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Hava olayları da günlerin altında gösterilmiş. Peki gelelim sorumuza. Hangi günlerde hava yağmurludur? Bakıyoruz. Yağmur. Pazartesi yağmurlu mu? Hayır. Salı günü yağmurlu mu? Bulutlu ama yağmurlu değil. Çarşamba günü yağmurlu mu? Evet. Perşembe günü yağmurlu mu? Evet. Cuma günü yağmurlu mu? Hayır, karlı. Hangi günler yağmurlu? Çarşamba ve perşembe yazıyoruz. Çarşamba, çarşamba ve perşembe. Peki hava hangi gün kar yağışlıdır? Tabloya göre bakıyoruz. Hangi gün kar var? Cuma günü. Hemen yazıyoruz. Cuma. Peki üçüncü soru. Bulutlu geçen gün hangisidir? Bulutlu olacak. Pazartesi değil, salı bulutlu. Çarşamba da bulutlu ama şöyle yani biz buna bulutlu demiyoruz. Bulut var ama yağmur da var. O zaman bu yağmurlu oluyor çocuklar, tamam mı? Bugün bulutlu değil bakın. Çarşamba günü bulutlu değil. Ee, yağmurlu, yağmurlu, karlı. Sadece bulutlu olanı soruyor. Salı günü. Evet. Üçüncü sorunun cevabı salı.
Peki. Çocuklar, aşağıda da bir tablo var. Beslenme tablosu diye. Bakın bu tabloyu ben doldurdum. Siz de e, buradaki gibi doldurabilirsiniz. Pazartesi günü kek, meyve, süt. Salı günü sandviç, zeytin, meyve suyu. Çarşamba günü börek, meyve, ayran. Perşembe günü sandviç, salatalık, meyve suyu. Cuma günü peynir, zeytin, süt. Alttaki sorularda e, kendiniz cevaplayın çocuklar, olur mu? Onu da kendiniz cevaplayın. Bugünkü dersimiz de burada bitti. Umarım tablo okumayı ve tablo oluşturmayı anlamışsınızdır. E, tabii ki yarın öbür gün e, daha farklı etkinliklerle bu konuyu pekiştireceğiz. Sadece bugünlük değil çocuklar. İlerleyen günlerde daha iyi anlayacaksınız. E, sizleri çok özledim, sizleri çok seviyorum. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler dilerim.